Tire'de yirmi beş dönümlük bir arazide üretim yapan bir çiftçi abimiz bize bu mısırları yolladı. Durum aynen bu. Firma üretim hatası ya da herhangi bir açıklama yapmadı. Önümüzdeki günlerde firma ve e, açıklayacak oldukları e, duruma göre tekrar sizi bilgilendireceğiz ama üretim hatası olduğundan bahsetti. Zaten bu ülkede her şey çiftçinin hatası oluyor genelde. E, bu nasıl bir hata anlamadık. Adamın yirmi beş dönümlük e, mısır darı ektiği yerde aldığı hasat bu arkadaşlar.
Almıyorlarmış.
Çiftçi arkadaşlar. Durum bu. Efendim abi?
Almıyorlarmış.
Almıyorlar yani. Bir de şeyler almıyor tabii. E, satamaz adam bunu zaten. E, sılaj makinesinden geçse zaten paramparça olur bu. Hiçbir şey kalmaz. Tanesi kalmaz içinde. Durum bu. E, çiftçilerden de yorum bekliyorum. Bu üretim hatası mı yoksa tohum, tohumla ilgili bir şey mi? Çok değişik e, bir durumla şu anda bu abimiz karşı karşıya. Herkesten yorumlarınızı bekliyorum.